Pıtırcıklarım tekrar merhabalar. Batı Edebiyatında akımlara devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey düşün. Klasizm kuralcı. Ona karşı başlarım kuralına diyen romantizm, duygu hayal. Sonra başlarım duygu hayaline gerçekler önemli diyen realizm. Daha gerçekçi olalım diyen naturalizm. Şiirde gerçekçi olalım diyen parnasizm. İşte tam burada şiir akımı parnasizmdir. Parnasizm şiirde gerçekçiliktir. Sadece şiirde kullanılır. Şimdi yine sadece şiirde kullanılan parnasizmin gerçekçiliğine karşı ortaya çıkan sembolizm ve onun kuyruğu olan empresyonizm vardır. Empresyonizm ve sembolizm ona tamamen karşıdır. Yani şimdi göreceğimiz akım sembolizm kime karşı olacak arkadaşlar? Parnasizme. Şiirde gördüğünü yazıp kelimelerle resim yapma diyor. Benim için önemli olan musiki diyor. Bak sembolizm. Bak. Önemli olan sembollerdir diyor. Sembol bizim için her şeydir diyor. Musiki ve ahenk bizim için değişmez diyor. Musiki önemli, ahenk benim için önemli diyor şiirde. İmgedir diyor. Bak şimdi. İmge sembol deyince bunu isterseniz arkadaşlar birazcık açmak istiyorum. Tamam mı? İmge mevzunu azıcık açmak istiyorum. Şimdi bana bakın. Mesela kuzu. Şimdi kuzu herkeste farklı şey çağrıştırır. Örnek vereyim. Mesela ben. Ulan kuzu olsam. Abo ne keseriz. Of yumuşacık löp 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 ne yenir? Etra Bey'e kuzu desen vallahi der ki ben bunu der satar para kazanırım der. Kurban bayramında oh sat sat gitsin bunları der. Sonra arkadaşlar başka birine söylerim. Kuzu derim. O da kuzu deyince aklına ne gelir? Aa ne güzel sevilir bu der. Ne kadar güzel çimlerde nasıl koşulur der. Yani herkes de uyandırdığı şey farklıdır. Ve göreceli anlam. Bak bir önce dediklerim göreceli. Herkes kuzuya baktı başka şey anladı. Demek ki herkes şiire bakıyor ama yorum kendisinde. Örtük anlam. Yani anlam kapalı. Her şiiri herkes aynı anlamıyor. Herkes kendine göre yorumluyor. Bu yüzden öznel. Peki buradaki kodumuz ne? Bak koda bak. Buraya bak, en alta bakın. Şuraya bakın. Kod. BMW. Çakma BMW, W'suz V. Gördünüz mü? Ve yanında da R amblemi var. R amblemini gördünüz mü yanındaki? R yani gerçek amblemi. Çakma BMW. Bak çakma BMW. Tak çakma BMW R. B. Baudelaire. Charles Baudelaire. M.
Mallarmé. Stephen Mallarmé. Mauriac, yani Jean Mauriac. V. Zaten bir tek V'liler burada. Valéry, Verhaeren, Verlaine ki en büyüklerinden sayılır. R'de Henri de Regnier, yani Regnier ve Rimbaud'tır. Peki Türk Edebiyatı'nda? Cenab-ı Şahabettin bu akımı getirdi, kullandı. Ahmet Haşim bu akımın en büyüğü oldu. En büyüğü. Yanından soru işareti koydum ya, Yahya Kemal en büyüğü oldu. Sakın o soru işaretlerini az etkilenin demeyin. Ne kadar etkilendikleri bile belli değil. İçlerine aldılar. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal bu akımın en büyüğü. Zaten sembolizm Türk şiirinde saf şiir olarak devam etti. Cumhuriyet dönemindeki saf şiircilerin hepsi burada. Necip Fazıl Kısakürek, Ahmet Muhip Dıranas, Cahit Sıtkı Tarancı, başta Ziya Osman Saba olmak üzere bütün kimler var biliyor musunuz arkadaşlar burada? Allah ne verdiyse, aklına kim gelirse yedi meşaciler buradadır. Demek ki kodu çakma neymiş arkadaşlar? BMW. Peki. Empresyonizm, bak emiyor. Empresyonizm, izlenimcilik. Bu da nedir biliyor musunuz? Sembolizmin ölümüne kankasıdır. Şöyle bir şey düşünün isterseniz arkadaşlar. Bak. Bakın şimdi burada. Bakın. Klasizme karşı romantizm, romantizme karşı realizm, naturalizm, parnasizm, parnasizme karşı sembolizm ve empresyonizm. Yani empresyonizm aslında sembolizmin gittiği yoldan ne yapar arkadaşlar? Gider. Bak. Empresyonizm. Bu nedir biliyor musun? İzlenimcilik. Bak şu bizim şairimiz. Tamam mı şairimiz? Tamam mı? Şair bir ağaç gördü değil mi arkadaşlar? Ağaç gördü. Ağacı aynen ağaç olarak anlatmaz. Çünkü aynen ağacı anlatırsa parnasizm olur. Ağaçtan gelenleri emiyor. Bak empresyonizm emiyor. Emiyor, emiyor. Ağaçtan gelenleri emiyor. Ve o ağacın kendini hissettirdiklerine göre şiir yazıyor. Yani ağacı emiyorum. Belki ağaç gördüm ama bana o dakika ne hissettirdiysem ona göre şiir yazıyorum. Tamam mı? Şimdi bu izlenimcilik ya. Kodu şu. Empresyonizm. İzle varır. Bak ne diyorum? İzle varır. Varır'ın ünsüz harfleri, sessiz harfleri V, R, R. Verlaine. Verlaine arkadaşlar burada da vardı, gördünüz mü? Rimbaud. Rimbaud burada da vardı. Farklı olarak Rilke var. Yani bu akımın devamı olduğunu buradan öğrenebilirsiniz. İzle varır. Söyleyin bakayım bana neymiş? İzle varır. İzlenimcilik VRR olarak çıkar. Anlaştık mı? Sembolizmin bir tık ötesidir. Şair dış dünyaya bakar.
Ve dış dünyayı aynen anlatmaz. Dış dünyanın kendinde uyandırdığı izlenimlere göre bunu anlatır. Anlaştık mı? Bak, şimdi geldik. Ekspresyonizm. Şimdi empresyonizmde ben emmiştim değil mi? Emmiştim. İçime aldığım dış dünyadan emdim ona göre. Dışarıdan almış. Ekspresyonizmde egzozdan aklınıza gelsin. Tamam, egzoz. Egzoz bu arada çift Z'li. E, K, Z, O, Z. Ama bunu sanki S gibi düşünün. Ekspresyonizm dışa vuruyorum. Pat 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 dışa vuruyorum. Tamam. Sanatçı dünyanın pis olduğunu düşünüyor. Dünyanın anlamsız olduğunu düşünüyor. Ve dış dünyanın anlamsızlığına anlam kazandırmak benim elimde diyor. Kendini ne zannediyorsa. Hop! İçindekileri dışa vuruyor. İçindekileri dışa vuruyor. İçindekileri dışa vuruyor. İçindekileri dışa vuruyor. Anam içindekiler dışa vurdu mu? Vurdu. İşte içindekileri dışa vurarak dış dünyanın anlamsızlığına anlam kazandırıyor. Bunun sanatçılarını şöyle kodlayalım. Bak, içindekiler dışa vuruyor ya. Bir futbolcu düşünün. Topa şöyle bir vuruyor. Topa hop top fuş diye ses çıkarıyor. Vuş diye ses çıkarıyor. Anlaştık mı? O zaman temsilcileri Voj'dur. Bak F. Franz Kafka. Birkaç akımdan daha etkilenmiş bir sanatçı. O. O'Neill. J. James Joyce. İçindekiler dışa vuruyor. Topa vur. Foj. Ekspresyonizm dışa vurumculukta. Foj, F. Franz Kafka, O. O'Neill ve J. James Joyce'dır arkadaşlar. Anlaştık mı? Şimdi bakın. Aynı yolun yolcusu olan iki akım. Fütürizm ve arkasından Dadaizm. Fütürizm ne akımıdır pıtırcıklarım? Gelecekçilik akımıdır. Yani fütürizmde olay nedir? Gelecek. Tamam. Bunlar eskiyi sevmezler, geleneği sevmezler, tarih zaten ortaktır bunlara göre. Bunların derdi gelecek, hız, makine. Makine. Yunanlar anlamıyoruz ki diyorlar. Bir Yunan heykeline bakıp duruyor diyor. Eskiyi çağrıştırıyor diyor. Bana göre 10 numara 0 kilometre bir yarış aracı daha güzeldir diyor. Evet. Bu adamların derdi sürekli gelecektir arkadaşlar. Gelecek, hız, sanayileşme, makineleşme bunlardır arkadaşlar. Bak, bunun temsilcileri nedir derseniz arkadaşlar, bu adamlar makineleşmek isterler. Bak, dünyada iki tane temsilcisi var. M kuralı. Marinetti, Mayakovski. M. Bitti. Marinetti, Mayakovski. M. Söylüyorum. Marinetti, Mayakovski. Türk Edebiyatı'nda da Nazım Hikmet Ran. Bir şiir var. Şiirini söyleyeyim. Turum turum tak tik tak tik tak tik tak. Makineleşmek istiyorum. Bak al. Şiirin adı makineleşmek istiyorum. Budur. Makine. O zaman bu gelecekçilik fütürizmdir. Peki dadaizm nedir hocam? O da kuralsızlıktır.
Tek kural kuralsızlık. Bitti. Kuralsızlıktır. Arkadaşlar sanatta karışıklık ve kuralsızlık isterler. Bunun da temsilcisi Tristan Tzara'dır. Şöyle kodlayın. Bakın arkadaşlar. Dada Zara. Dada Zara. Neymiş? Dada Zara. Bak kod burada. Dadaizm temsilcisi Tzara. Dada Zara. Dada Zara. Dada Zara. O zaman Türk edebiyatında da bu akımı birinci yenicilerle arkadaşlar ikinci yeniciler ne yapmıştır Türk edebiyatında bu akımı her yönüyle savunmuşlardır ama çok az. Garip akımı biraz etkilendi. İkinci yeniciler biraz etkilendi ama burada garip akımı yani birinci yeninin diğer adı gariptir. Çok az etkilendiler. Kesinlikle arkadaşlar çok etkilendiklerini vesaire söyleyemeyiz. O zaman arkadaşlar hata ederiz, kısmen etkilendiler. Evet, geldik. Sürrealizm. Bu da gerçeküstücülük. Tamam mı? Yani insanın şu görünen yanı değil, bilinçaltına iniyoruz. Bilinçaltına iniyoruz. Tamam mı? Yani insanlar rüyalarına giriyoruz. Bu Sigmund Freud diye bir psikolog var, ondan etkilendiler. Sigmund Freud'a göre insanın bir bilinçaltı vardır. Buzdağı bilincidir. Buzdağının görünmeyen altındaki kısmı bilinçaltıdır işte. Ve bu her şeyin edebiyatın bilinçaltından doğduğunu düşünür. Tamam mı? Sigmund Freud der ki insanların bilinçaltında iki şey vardır der. Bir cinsellik, iki öldürme duygusu. Ve cinselliği insanların bilinçaltında olduğunu söyler. Ve bunun belli zamanlarda çıktığını söyler. Mesela nedir? Alkol, uyuşturucu anlarında insanın bilinçaltını ya da ameliyattan çıktığın narkoz anında her şeyi bülbül gibi ötersin ya, işte o dönemde her şey çıktığını söyler. Yani bunlara göre, sürrealizme göre, gerçeküstücülere göre edebiyat şudur arkadaşlar. Edebiyat insanın bilinçaltının roman olarak kurmaca gibi yazılmasıdır. Ve bunun temsilcisi sürrealizmin André Breton'dur. Breton. O zaman bak bir at düşünün. At arabası düşünün. Öbürü diyor bre, sür, bre, sür. Tamam mı? Sür, sürrealizm, bre, Breton. Türk edebiyatında birinci yenciler ve ikinci yenciler kısmen etkilenmişlerdir. Ama hani Dadaizm'den birinci yenciler bir tık fazlaydı ya. Buradan da ikinci yenciler bir tanecik tık arkadaşlar ne etkilenmişlerdir? Fazla etkilenmişlerdir. Tamam mı? Bunu ne yapmanızı istemiyorum arkadaşlar? Unutmanızı istemiyorum. Anlaştık mı gençler? Buna dikkat edin. İkinci yencilerden özellikle arkadaşlar cinsel içerikli, hani şiirinde cinsellik kullanması bakımından Cemal Süreya vardır diyebiliriz. Anlaştık mı gençler? Buna dikkat. Şimdi haydi bakalım arkadaşlar, diğer akımımız egzistansiyalizme geçelim. Evet arkadaşlar, egzistansiyalizm, varoluşçuluk. Bak, Burada da amaç şudur. Varoluş özden önce gelir. Tamam mı? Unutmayın. Önce insan var olmuştur. Sonra insan özünü oluşturmuştur. Yani insan doğar. İnsan doğduktan sonra özgürdür gençler. İnsan doğduktan sonra özgürdür. Ve insan kendi yaşadıklarından sorumludur. Mesela burada şöyle diyemezsiniz. Aman şöyle oldu da böyle oldu da şu sebepten başıma şu geldi, ondan kazanamadım, ondan hazırlamadım. Bahane istemez. Kardeşim sen özgür değil miydin? Özgürdün. Tamam o zaman. Yaşadıklarının hepsinin sorumlusu sensin. Lütfen kimseyi suçlama der. Ve diyor sen özgür bir bireysin. O zaman diyor varoluş özden önce geldiği için diyor varoluşunu diyor tamamladın, var oldun, Allah seni yarattı diyor. Ondan sonraki süreçte özgür olduğun için diyor her şeyden sen sorumlusun diyor. Bak temsilciler Kaja, bak Kierkegaard, André Gide, Jean-Paul Sartre ve Albert Camus vardır. Koduna bakalım. Kaja var ol. Bu Kaja'ydı ya arkadaşlar. Bakın Kaja var ol. Yani var ol, varoluşluk ve ne vardır arkadaşlar? Kaja vardır. Evet. Buna çok sorulmayan akımlar letrizm ve kübizm. Letrizm harfçiliktir. Her şeyi harflerle anlatacağını düşünür. Temsilcisi Isidore Isou'dur. Şöyle kodlayabilirsiniz arkadaşlar. İllet. Hani böyle illet vardır ya hastalık. İl. İllin i'sı Isidore Isou'yu anlatır. Let de letrizm. İllet. Anlaştık mı? İllet, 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 Isidore Isou ve letrizm. Şurada da arkadaşlar Isou diye okuyoruz. Çünkü İngilizce'de arkadaşlar ne vardır söyleyin. İ harfi yoktur. Oradan kodlayın. İllet de diyebilirsiniz. İllet, illet, illet hani istenmeyen şey vardır. İllet oldum dersin ya. Letrizm, Isidore Isou. Kübizm. Kübizm nedir? Bak. Kübizm resimde ortaya çıkmıştır. Resimden edebiyata çıkmıştır arkadaşlar. Resimde bir maksat vardır. Şimdi resimde üç boyutluk esastır. Yani iki boyutu vermekle yetinmeyiz. Mesela Etrabe'nin portresini yaptık ya biz. Etrabe'nin ben portresini yaparken Etrabe'nin duygularını da portreye yansıtabiliyor muyum? Ben Etrabe'nin portresine duygularımı da yansıtabiliyorsam tamamdır arkadaşlar. O zaman iş olur. İşte budur arkadaşlar. Bak bunun yağdır kodu. Bak bu diyor ki resimde içini de yansıtayım mı? Bu da yağ diye cevap veriyor. Yağ nedir? Almanca'da evettir. Ya'nın J'si Jakob, A'sı Apollinaire. Ve bunu işte resimdekini Jakob ve Apollinaire edebiyat uyarladılar. Nasıl uyarladılar biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle uyarladılar can kardeşlerim. Bakın bana.
Şu şekilde karşımıza getirdiler. Mesela ben bir şiir yazdım ya. Şiirde ben şiiri yazan kişinin bütün olarak her şeyini üç boyutlu bir şekilde anlatabiliyorsam olay tamamdır. Tamam mı? Demek kübizm resimde doğdu, edebiyata yansıdı ve üç boyutlu resim, üç boyutlu edebiyat istedi ve o ona diyor resimde içinde yansıtayım mı? Ya diyor. Yani evet anlamında bunu başarılı bir şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Kullanıyor. Anlaştık mı? Olay burada tamamdır. Bak şimdi. Akımların ne kadar birbirine ters olduklarını görünüz arkadaşlar. Klasik. Bu nedir? Kuralcılık. Romantizm. Başlarım kurala, duygu hayal. Realizm, gerçekçilik. Naturalizm, daha gerçekçilik. Parnasizm, şiirde gerçekçilik. Başlarım gerçekçiliğe dedi. Sembolizm ve kuyruğu olan empresyonizm. Sembolizm, sembolleri kullandı. Empresyonizm onun arkasından gitti. Doğayı emdi, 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 emdi ve emdikten sonra ne yaptı arkadaşlar? Doğayı emdikten sonra kendi izlenimlerine göre anlattı. Ekspresyonizmle empresyonizme karşı, değil mi? Tam empresyonizm emdi, anlattı. Ekspresyonizm sanatçı içindekileri dışa vurdu. Zaten sanatçının içindekileri çıkarırsa ne kalır ki? Yani burada sanatçının iç beni önemlidir. Tamam mı? İç beni önemlidir. İçindekileri dışa vurdu. Burada ekspresyonizmde sanatçının kendi duyguları önemlidir. İçi önemlidir. Sanatçı iç benliği dışa vurdu. Ekspresyonizm, egzoz. Tamam mı? Bu şekilde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Hepsinin birbirine karşı, en azından birbirine karşı olan akımlarda burada vermiş olduğum. Aynı yolun yolcusu olan biraz daha özgür akımlarda hangileridir arkadaşlar? Dadaizm, sürrealizm ve fütürizmdir. Buna biraz daha kural falan tanımazlar. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'na giriş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Esen kalın.